Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar kermede bir şeyler alabiliriz ama bilmiyorum ne alacağımızı. Bilmiyorum, anneme bağlı ne alacağım.
Hadi bakalım gezelim o zaman.
Şuraya bir bakalım. Burada bir şey yok.
Harika durmuyor mu? Biraz gezelim.
Biraz dur. Anne buradan gidelim. Arkadaşlar, arkadaşlar şimdi bundan aldık. Bunu deneyeceğiz. Hadi. Arkadaşlar bunu aldık. Şimdi ben çok beğendim. Şimdi gezmemize devam ediyoruz. Bence güzel, çok güzel. Küpe tarzı olan şeyleri gezmek istiyorum.
Hadi bakalım.
Bir şey hiç normal küpeler yok. Arkadaşlar burada istediğimizi bulamadık. Şimdi öbür tarafa gideceğiz. Hep böyle düğmelerden oluşan küpeler var. Hep örgü küpeler.
Arkadaşlar ben çoğu şey beğenmedim çünkü hep yaşlı şeyleri var. Bir tek tokaları beğendim. Başka beğenemedim. Bugünlük de bugünlük de bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.